Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Uzun. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Makine Mühendisi son sınıf öğrencisiyim. Aktif bir eğitim hayatı geçirmekteyim. Bölümümün bana kazandırdığı en önemli özelliklerden biri düşünce tarzımın gelişmiş olması. Mühendislik yaklaşımıyla bir mühendis gibi düşünebilme becerisi kazandım. Mantıksal düşünme ve eleştirel analiz becerisi edindim. Karar verme becerilerimi geliştirdim. Tüm bu becerilerin profesyonel yaşamın her alanında bana büyük ölçüde yol göstereceğine inanıyorum. Fakültemizden söz edecek olursam, Makine Mühendisliği bölümü 21 Temmuz 1995 tarihinde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesine bağlı olarak kurulan ilk bölümlerden biridir. Birinci öğretim, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi vermektedir. Makine mühendisliği oldukça geniş alanlara ve sektörlere yayılmıştır. Geçmişte ve günümüzde olduğu gibi gelecekte de bu değerini sürdürecek kilit taşı niteliğinde en önemli mesleklerden biridir. Biz biliyoruz ki artık makineler yaşantımızın her alanında kullanılmakta ve hayatımızı önemli ölçüde kolaylaştırmaktadır. Öğretim ve araştırma etkinliklerinin temel unsuru olan akademik personel kadrosu bir profesör, bir doçent, 5 doktor öğretim üyesi ve 2 araştırma görevlisinden oluşmaktadır. Akademik temel kadronun amacı, öğrencilere mevcut birikimini yansıtarak bilim ve teknolojiye katkı sağlayacak mühendisler yetiştirmektir. Bölümümüzde enerji, konstrüksiyon ve imalat, makine teorisi ve dinamiği, mekanik, otomotiv, termodinamik anabilim dalları mevcuttur. Son olarak ben de lisans bitirme tezimi laboratuvarımızda tasarlanan araba projesi üzerinde yaparak kendimi geliştirme fırsatı buldum. Fakültemizin size kazandıracağı mühendislik bilgilerini göz önünde tutarak bölümümüzün bize kattığı gibi size de katacağı birçok yetenek vardır. Sizleri de fakültemizde görmekten mutluluk duyarız.